Is the full side.
One is market, one is market.
You want to go B or A? No.
Spike is going B, guys.
Kafadan.
Go, Nox. Guys, where was Reyna?
Reyna is low, he was garden.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Was on heaven also.
Biraz soluklanalım kızlar.
Yat lan yere. Yat! Yat!
Endişelenme. Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do shit. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now?
Göz attı.
Bir düşman.
Hacı bu nasıl bir vuruş ya? Bak bak. Geliyor iki tane A, iki tane A aynen.
Çok iyi.
İki tane A mı?
Cypher Reyna, Sova'yı bilmiyorum evet.
Spike bende.
Bomba sende.
Sova da burada. Spike sende.
Gördün lan.
Gördü beni.
Üçü de orada. Helal.
Gelir mi buradan?
Could be still close, Viper.
Can you heal?
Oy oy oy.
Double door girdi herhalde. Double door girdi.
Gözlerini kapatalım.
Bomba bende.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
O ne lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıçaklandın. Görüş kısıtlanıyor.
Cover.
Açacağım.
Bir düşman kaldı.
Long'da. Helal canım. Helal.
One enemy remaining.
Omen de yarı can falan.
Bunu görmedim, bunu görmedim. Silahları alabilirsiniz.
Phoenix kaç vurdun Omen'e?
42.
42 vurmuş.
Bir tanesi midi doğru koştu.
Cutting their vision.
Soluna bakıyorum arkana.
Tamamdır abi.
Neyse.
Helal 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 helal.
Long'da Reyna vardı.
Hop yukarı. Baylar mı bunlar bu arada?
Evet.
Evet.
Berk bende bu arada.
Bir düşman kaldı.
Long'da bu da. Bahçede koşuyor.
Belam.
Bir düşman kaldı.
Neler oldu oğlum?
Abi 140 140. İki tane long var. Ultin var hatta, atsana. Vur lan onu. Tamam, ultin atsana, ultin atsana. Şey window'a geliyor sana.
Top mid var. Short'a giriyorlar ha short.
Girmişler.
Berk ulti atıyor.
Vurursun Brimstone.
Söndü. Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Mitte kanka, mitte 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 mitte.
İşareti burada.
Berk ne yaptı? Berk ne yaptı?
At oğlum aşağı.
Spike bende.
Düşman görüldü.
Kuruyorum koru.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı. Reloading.
Nice. What the fuck, Jett? Oh my god, bro. Professional player. Are you Mixwell? One mid.
Enemy remaining.
Lambaya girdi.
Burası.
Diğerleri şeyde büyük ihtimalle.
Kur kur.
Spike bende.
Ya Esat bu arkamı dönüm
Bir düşman kaldı.
Bomba düştü.
Kileler yükleme amına.
Biri de düştü.
Çok iyi. Çok iyi lan, helal sana.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan, hadi 5 5. Bela at hadi. Site'da hadi git bela at, vurmayacağım bak, kafasına vurdum. 112 vurdum.
Sol sağ.
Bela at.
Site'da mı?
Sağda site'da. Site'da. Helal helal.
Ee.
Nice.
Bizden biri öldü sandım lan.
Duvarım var, ben kapatacağım burayı.
Çok iyi. Hızlı atla.
Atladım ben. Adam garaj olabilir.
Lan adam üstüne çıktı. Öldü.
Üstten bir yerden vurdu.
Nerede? Info info.
Kolon kolon kolon. Öldü.
Tamam kur bombayı.
Tamam. Low'um ben.
Heaven'a kör geldi. Heaven var. Heaven. Heaven.
Heaven'da var.
Garaj ben arkama alabilirsen çok iyi.
tamam.
Ölmeden bomba atabilirsen çok iyi.
S7. Hemen S7.
Low'um ben.
İşte S7. Diğeri de SL.
Hayda önünde solunda.
Helal.
Gelecek, vur hepsini.
Tamam tamam. Öldün sen zaten ya.
Ben ölmem bro.
Ah o da orada.
I need help. Two side. Both.
Coming. Hi.
Oy oy oy.
Oy oy oy. More here for sure. Two guys here. Two guys left.
Gelsene.
Nice. City smoke diyorum.
Son 10 saniye.
Heaven smoke yanlış.
Smoke nece? İra kapı çaldı aşkım. Kapı çaldı İra.
Abi bakayım.
Bu ne? Mis gibi smoke.
Abi.
Hiçbir şey.
Hayır hayır. Geple atayım dedim de. <laughs> Tutmamışım.
Allah seni kahretsin ya.
Bir düşman kaldı.
Kanka, pire, peyre.
Bela geliyor. Bela atamadım. Lan bela atamadım.
Merve belası.
Oraya sıktılar.
Bela!
Bela.
Oğlum.
Zavallı.
Nothing.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi. Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
He's here, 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 here.
Orada.